Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere çok farklı bir videoyla geldim. Bugün sizlere benim evimde bir muhabbet kuşu var arkadaşlar. Ondan dolayı muhabbet kuşuma böyle güzel bir kraker hazırlayacağım. Sizlerle de paylaşmak istedim. Hemen malzemeleri sayıp başlıyorum. İlk önce bir tane yumurta akı kullanıyorum arkadaşlar. Benim bir tane muhabbet kuşum var. Ondan dolayı ben bir tane yumurta akı kullandım. Siz de isterseniz daha fazla kuşunuz varsa daha fazla artırabilirsiniz. Ben bir tane de havuç kullanacağım. Ama yarısına kadar da kullanabilirim. O kuşunuzun havucu sevip sevmemesine bağlı. Bir de muhabbet kuşu yemi olacak bu şekilde. Evet arkadaşlar, malzemelerim bu kadar. Şimdi hemen yapmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, ilk önce havucumu soyarak başlayacağım. Sonra havucumuzu soyduktan sonra ince rendemizle, ince uçlu rendemizin olduğu yerden rendeleyeceğim. Bu şekilde soyuyoruz, ince bir şekilde. Ben hemen soyuyorum sizler için. Arkadaşlar havucumu soydum, bu şekilde ortadan ikiye böldüm ki havucum ne kadar geleceğini tahmin edemediğim için ikiye böldüm. İlk önce bir yarısını yapmak istiyorum. Evet arkadaşlar, yarım havuçtan bu kadar çıktı. Ben hemen bunun suyunu sıkacağım. Suyunu sıkmazsak sulu olur arkadaşlar. Evet, tabağımı kenara alıyorum. Evet arkadaşlar, havucum bu şekilde. Şimdi diğer malzemelerimizi katıyoruz. Evet arkadaşlar, ilk önce havucumuzu katalım. Sonra yumurtamızdan katalım.
Kuş yeminden de biraz katalım şöyle. Şimdi göz kararı atıyorum arkadaşlar. Siz daha çok hani kuş yemi tadında olacak arkadaşlar. Sadece kraker olarak gözükecek. Önce şöyle bir karıştıralım. Evet arkadaşlar, mamamızın kıvamı şu şekilde göstereyim. Böyle olacak. Arkadaşlar ben göz kararı kullandım yemi. Yani bu şekilde göründüğü gibi olacak. Yani birazcık havuçlar böyle gözükmeyecek şekilde. Çok az bir şekilde bu şekilde olacak. Hemen kalıplarıma geçiyorum. Bir tane tepsiye yağlı kağıdı seriyorum arkadaşlar. Ben kalıp kullanacağım bu şekilde kalpli, yıldız ve kelebek kullanacağım. İlk önce şöyle yapalım arkadaşlar. Kalbimizi yapalım ilk önce. Kaşığımı alıyorum. Birazcık yemden şu şekilde döküyorum. Kalıbımın boyutuna göre yapıyorum arkadaşlar. Sonra böyle bastırıyorum ve kenarlardaki yemleri alıyorum arkadaşlar. Tekrar tabağıma. Bu şekilde bütün kalıplarımı yapayım. Size hepsini göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bitirdim. Bu tepsime bu kadar çıktı. Biraz daha malzemem var. Onları da pişirince hepsini toplam size hepsinin ne kadar çıktığını göstereceğim. 180 dereceli fırında 5 ya da 10 dakika falan. Sadece yumurtaların pişmesini sağlamak için fırına koyuyoruz arkadaşlar. Şekilleri böyle bu şekilde oldu. Hemen ben fırına gönderiyorum. Evet arkadaşlar, krakerlerimiz pişti ve benim bu kadar krakerim çıktı arkadaşlar. Gerçekten de malzemem az olsa bile bayağı çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şekilleri de güzel oldu. Beğendim gerçekten. Çok güzel oldular. Çok iyi piştiler. Kıtır kıtır çok hoş oldular.
Ben çok beğendim. İnşallah videomu siz de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sadece muhabbet kuşlarınıza vermek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Papağanlara da verebilirsiniz. Kuş türleri hepsine verebilirsiniz. Çünkü hepsini seveceğine inanıyorum. Çok faydalı bir kraker oldu. Dışarıda satılanlardan daha faydalı bir kraker oldu arkadaşlar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yepyeni videolarla buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Her şey gönlünüzce olsun.